Merhaba tekrar, köpüşlerimiz hazır. İlk ördüğüm şöyle bir markanın XL ipiyle örmüştüm. En kalın diyebileceğimiz iplerden. Gerçi %100 pamuklu ipler var, daha da kalın ama bu da kalın kategorisinde bir ip. Daha sonra sizlerle kadife ipten ördük köpüşümüzü. Gördüğünüz gibi ufak tefek işlemeleri kaldı üstünde sadece. Çok da bir fark var mı? Biraz işte bir porsiyon daha büyük sanırım. O da çok tatlı oldu böyle. Şimdi ne yapalım? Ayaklarda ufak detaylar vardı. Hemen o detaylarla başlayalım isterseniz. Önce şu ayak rengiyle iki kez iki yerden boğum yaptım. O pati görüntüsünü verebilmek için. Şöyle şuradan bir yerden girelim. Hemen ilk altı iğnenin kenarından, yani şu altı sık iğne yaptığımız yerin hemen kenarından alıp şu şekilde şuraya gelelim. Bittiği yere. Daha sonra karşıdan da şuradan alalım. Şuradan tam V yapan yerden siz hizalayabilirsiniz. Alalım şu şekilde. Tekrar buradan girelim. Ve aynı yerden çıkıp şu şekilde sıkıca çekeceğiz iplerimizi. Hatta kesiyorum çünkü iple işim kalmadı. Şu şekilde. Diğerlerini yaptım. Bunu göstermek için bıraktım. Şu şekilde sıkıca çekip düğüm atacağız. Hatta düğümlerken şöyle sıkmaya devam edin. Sıkıca her iki taraftan sıkı sıkı düğümlerimizi atalım. Şimdi bu ipi içeri çekelim. Çünkü giriş yeriyle çıkış yeri aynı olmazsa bu ipi çekemezsiniz. O yüzden buna dikkat edelim. Şöyle içeri alıyorum. Şuradan da şöyle çekelim biraz. İğnemizden yardım alalım. Çünkü gelme konusunda biraz direniyor. Ama ben de inatçıyım, o da inatçı. O yüzden <laughs> ben kazanmak için uğraşıyorum şu an. Bırakmıyorum. Gördüğünüz gibi.
Ve tamamdır. Aynı yerden sanırım farklı bir düğüm daha var. O yüzden oraya takıldı. Şimdi patimiz şu şekilde gördüğünüz gibi. Ama ben bu renk görünmüyor diye görünmediğini düşünerek diğer ayaklarda şu dikerken kullandığım iple üzerinden bir kez daha gittim. Şöyle kısa bir ip keselim. Yani görünür hale getirmek için o izleri daha güzel olacağını düşündüm. Çünkü diğerinde de vücut rengini kullanmıştım. Daha belirgin olmuştu. Bunda da aynı şeyi yapmak istedim. Yine aynı yerden. Bu sefer buradan girmeyelim. Orada sanırım düğüm var. Şöyle buradan girelim. Şöyle aldım. Yine aynı şekilde buradan ve diğer taraftan çıktım. Üzerine gelecek şekilde. Gelmese de sorun değil. Çünkü alttaki renk kendi rengi olduğu için zaten. Şöyle biraz gevşek tutabiliriz. Diğerini de buradan aynı yerden çıkıyorum. Yine ikisini birleştirip yok edeceğim. Şöyle çok sıkmayalım bunu. Biraz gevşek kalsın. Ve düğümleyip bunu da yok ediyoruz. Kuyruğumuz çok tatlı oldu. Bakın. Çok şirin oldu. Burası böyle. Şöyle tersime geliyor. Gördüğünüz gibi bu sefer daha kolay oldu. Tamam, bu patimiz de tamam. Şimdi burun detayımız var. Burada koyu kahveyle yapmıştım ama tabii burada koyu renk kullanmak çok anlamlı olmaz. O yüzden şöyle bir yavru ağzı rengim var. Pembe de kullanabilirdim aslında ama yavru ağzının kahverengiye daha uygun düşebileceğini düşünerek biraz uzun kesiyorum çünkü içini dolduracağım. Yani çok da aşırı uzun da olmasına gerek yok çünkü bu kalın bir ip. İnce ip daha fazla gidebilir ama bu gördüğünüz gibi kalın bir ip. Onu da yine şuradan bir yerden girelim. Yine ilmek arasından. Ben yerlerini belirledim çünkü daha zaman kaybı olmasın diye. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3. sıranın bitimi. Diğeri de o 3. sıradan itibaren 1, 2, 3 sıra daha. Arasında da 1, 2, 3, 4 tane ilmek var. Üst sıra altından şöyle V yaptım.
Şuradan 1, 2, 3. sıranın bitimi. Buradan 6. sıranın bitimi. Aralarında da 4 tane. Tam şu gözlerin hizasına gelecek şekilde. Şimdi buradan ilk iğnemin olduğu yerden başlıyorum. Üçgenimi çizeceğim önce. İğnemi alıyorum. Diğerinin olduğu yerden gelip buradan çıkıyorum. Oo, bu nereden geldi? Şöyle. Şimdi üçgenin içini dolduracağım. Şöyle olabildiğince boşluk bırakmadan doldurmaya çalışacağım. Tabii siz farklı renkler de kullanabilirsiniz. Hani elinizde hangi renk varsa, pembe de olur, açık kahve de olur, ister beyaz yapın. Hatta siyah bile kullanabilirsiniz. Koyu kahve de kullanabilirsiniz. Hani az görünür düşüncesiyle ben koyu kahveyi kullanmadım. Yoksa koyu kahve burun yapımında her zaman benim tercih ettiğim bir renk. Şöyle. Şöyle. Şimdi kadife olduğu için ip hemen içinde gömülüyor. O yüzden çok fazla sıkmaya cesaret edemiyorum. İp yok oluveriyor. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Biraz da buradan alayım ki altta eşitlik olsun. Şöyle üstüne gelmeyecek şekilde. Şimdi birkaç tane de buradan alacağım. Hazır burunlar da var. Benim elimde de vardı aslında ama bu figür için küçük kaldı. Yoksa elimde hazır burunlar vardı. Daha büyük olsaydı kullanmayı düşünebilirdim ama tabi o zaman size bu işleme detayını gösteremezdim. Şöyle ip kalın olduğu için ince ipler kadar güzel görüntü vermiyor. Başka da olmayan yerimiz şurada var. Şöyle. Bir tane de şuradan kenardan alalım. Şöyle. Sonra da şuraya yine yukarı çıkıp şöyle düzeltiyorum. Şuraya içeri gömüldü çünkü. Şu burnumuzu da düzeltiyorum şöyle. Yukarıdan üst kısımdaki o dikiş izlerini düzeltmek maksadıyla bakın hemen gömülüyor ip. Gördüğünüz gibi yumuşak zemini bulunca gömülüveriyor. Şimdi bir tane de şuradan geçeceğim. Sonra şuraya başlangıç noktasına gelip Şunları sonra ben iğne ile düzelteceğim tekrar. Şuralarını şöyle kabartacağım. Daha düzgün bir şekilde olsun diye. Şurada ağız detayımız var gördüğünüz gibi. Şöyle bakın aşağı iniyor yanlara. Onu yapmaya çalışacağım. Diğer iğnem hemen altı sık iğnenin altındaki ilk sıranın altında. Gördüğünüz gibi alıyorum onu. Diğeri de 1, 2, 3 sıra ötede. Oraya geldim. Şöyle tekrar geldim. Ve diğer iğnem de yine buradan itibaren 3. sıranın sonunda. Tabii şu an göremedim yerine. Şöyle alıyorum. Onu da şöyle alacağım. Şimdi şöyle sıkmayı düşünüyorum. Şöyle çok hafif. Şöyle. Çok hafif bir şekilde sıktım. Şimdi buradan aynı ipi başlangıç noktasına geri alıyorum ve düğümleyeceğim. Çok hafif bir sıkma işlemi yaptım. Şöyle ağız detayı oluşsun diye minnacık. Ve bu iki ipimi buradan yok ediyorum. Şöyle düğümlüyorum. Nerede iğnemiz? Şurada. Şöyle içeri alıyorum. Ve içeri aldım. Ağız burun detayımızı da yaptık. Dediğim gibi şunları şöyle biraz düzelteceğim ben. Aralarındaki boşluğu da kapatacağım İğnenin ucuyla. Bunu da böyle yaptık. Şimdi gözün kenarına mesela şununla yapabilirim. Şöyle bir detay vermek istiyorum. Diğerinde olduğu gibi. Gördüğünüz gibi en alttan şu kenara doğru bir uzantı yapmıştım. Yani şuradan şöyle şöyle Gördüğünüz gibi. Şimdi karşıya geçtim. Ama tam şöyle dibinden çıksın istiyorum. Buradan da böyle. Bir kere gitmek yeterli mi? Sanırım yeterli. İkinci sıraya dönmeye gerek yok. Çünkü ip kalın olduğu için ince olsaydı belki bir kez daha tekrar gerekebilirdi ama şu an için gerek yok. Evet, bu renkle daha güzel oldu. Açık kahveyle bu kadar güzel olmayabilirdi. Şimdi yine buradan geldim. Aynı başlangıç noktama geldim. Şöyle onları da oradan yok edeceğim. Gördüğünüz gibi tatlı köpüşümüz burada. Çok da güzel oldu. Şöyle yan yana koyalım. Şimdi şöyle bir atkımız var. Onu nasıl örüyorum onu da göstereyim. Şöyle çok güzel bir fıstık yeşili seçtim. Bu da bir amigurumi ipi. Tığım nerede? Burada. Şimdi şöyle ilmek alıyorum. İki tane zincir çekiyorum. 1, 2. Sonra boynuna dolayıp şu en uçtaki zincirden şöyle ikili trabzan yapıyorum. Yani boynuna doladım. Geri battım en uçtaki zincire. İki tane trabzan yaptım. Tekrar boynuna doladım. Buradaki ilmekten ikili trabzan yaptım. Boynuna doladım. Şuraya battım. İkili trabzan yaptım. Aynı şekilde bunu boynunu saracak uzunlukta şöyle en başa batıyorum. Trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Üçlü de yapabilirsiniz ama daha geniş olur o zaman. Şöyle boynuna dola, bat ve ikili trabzan. Sanırım görünüyor, anlaşıldı. Şöyle şuraya batırıyorum. Bu figürümüzü de tamamlamış olduk. Umarım sevmişsinizdir, <laughs> beğenmişsinizdir. Sevdiklerinize siz örersiniz. Her zaman söylediğim gibi lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın, ihmal etmeyin. Altlarına güzel yorumlarınızı bekliyorum. Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Çünkü eş zamanlı paylaşıyorum genelde. Bundan sonra sırada bir önceki videomda bahsetmiştim. Çok istenen bir figür gelecek. Bildik bir figür gelecek. Bakalım kaç günde yapabilirim. Daha tarif çıkarma aşamasındayım. Onu tarifini çıkarayım. Ondan sonra sizinle paylaşmaya başlayacağım.
Ondan sonra da aklımda yine yeni projeler var, yeni fikirler var. Ya da söylemiştim, ilk başladığım zaman ördüğüm figürlerden istenen, tarifi istenen modeller var. Belki onlarla devam edebilirim. Bilemiyorum. Şu an için onlar sürpriz olsun. Şimdi bu kadar ördüm ama tabii bu yetmez. Boynunu dolanıp bir de bağlanabilir durumda olması lazım. Biraz daha örmeye devam ediyorum. Şöyle renk çok güzel yalnız. Şöyle boynumuzu dolanacak. Daha nerede? Yok, en az daha bu kadar daha örmem gerekiyor. Sanırım anlaşıldı. Eksik bir şey kaldıysa ya da anlaşılmayan lütfen bana ulaşın. Buradan da ulaşabilirsiniz. DM'den de ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için, benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.